Benim gibi yurt dışına çıkma yollarını arıyorsanız, dışına gelip kendinizi geliştirmek istiyorsanız, aynı zamanda cebinizden hiç para çıkmasını istiyorsanız bence bu anlattığım şeyler çok yararlı.
Here are the headlines.
Merhaba arkadaşlar. Şu an İngiltere'ye geldikten bayağı böyle yirmi altı gün sonra falan çıktım. D J I Pocket ikim geldi. D J I Pocket iki ile de biraz gün içinde çekim yapmak istedim. Çünkü gün içinde yaptığım çekimlerin daha iyi olacağını düşünüyorum. Karanlıkta çekmeye çalıştım. Karanlıkta çektiğim videolar yani karanlık çekimine göre çok iyiydi. Şöyle İngiltere'yi göstereyim biraz.
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why?
Gimbal testi de oluyor aynı zamanda.
Can you tell me why?
Yani şu an yürüyorum mesela, hatta biraz koşayım. Acaba nasıl olacak? Yani şu an elimden geldiğince sabit tutmamaya çalışıyorum. Bakalım nasıl olacak. Ama yine de gün ışığı gibi tatmin edici bir çekim olmuyor. Bir de şu an dört K otuz F P S'te çekiyorum. Ayrıca şurada bir wireless mikrofon takılı. Türkiye'den İngiltere'ye nasıl geldim? Neden geldim? Ankara Antlaşması'yla gelmedim. İlk önce bunu söylemek istiyorum. Ee, çünkü Ankara Antlaşması'nda bir iş kurmak gerekiyor. Benim anlatacağım şeyler daha çok on sekiz otuz yaş arası insanların yapabileceği bir şey. Ve bu yapabileceğiniz şey tamamen sizin her şeyinizin karşılanıp burada, e, kalacak evinize kadar, aylık cebinize girecek paraya kadar her şeyin karşılanıp size ödendiği bir program. Ve siz de bunun karşılığında sadece gönüllülük yapıyorsunuz. Benim katıldığım program E S C projesi, gönüllülük programı. Yani on sekiz otuz yaş arasındaki insanların katılabileceği bir program. İngilizce şartı falan gibi bir şey yok. Sadece on sekiz otuz yaş arasında olmak yetiyor. Onun dışında bu projeyi nasıl buldum ben? Bu projeyi ben Facebook gruplarında, Erasmus gruplarında gezerken buldum. Ve direkt şey yazıyordu yani, İngiltere'de on ay gönüllülük yapacak bir kişi aranıyor diye. Ben de bir sürü kişinin başvurduğunu görünce dedim hani bana çıkmaz büyük ihtimalle. Çünkü çok kişi başvurmuştu yani. Ama sonra dört yüz beş yüz kişi arasından ilk üçe kaldım ve C V'mi yolladım ilk başta. Sonra işte baktılar ve ilk üçe kaldım. İlk üç kişiye kaldığımda da diğer katılımcıların profillerini gördüm. Yani isimlerini ve soyadlarını. Onlara baktım ve benden çok daha başarılı, çok daha fazla şey yapmış insanlar vardı. Ki ben zaten böyle gönüllülük projesine katılıp, e, her şeyinizin karşılanacağı bir programa geldiğinizde üstün bir yeteneğe sahip olmanız gerektiğini düşünmüyorum. Neden derseniz böyle projeler, e, insanların kendilerine katabilecek bir şey aradığı projeler. Yani karşı taraf da, buraya geldiğiniz kuruluş da sizin kendinize bir şey katmanızı istiyor. Yani özellikle mesela ben video çekim konusunda çok ilgili olduğum için, bu konuları yapmak istediğim için bana mesela sürekli video edit işi veriyorlar.
Tabii projeden projeye değişiyor bu. Mesela benim Çekya'da bir arkadaşım var Burak diye. Ona da buradan selam olsun. Ee, o benden daha önce gitti. Biz onunla Ankara'daki E S C buluşmasında konuşmuştuk. Ve Burak Çekya'ya gitti ve Çekya'da şu an bir kreşte gönüllülük yapıyor. Yani dediğim gibi bir sürü farklı proje var. Bir sürü farklı yapabileceğiniz şeyler var. Yani seçmek size kalıyor bir süre sonra. Hatta şurada durup tripodu da koyup güzelce anlatmak istiyorum. Benim başvurduğum projeye bakmak için E S C projesi yazabilirsiniz Google'a. E S C projesini araştırırsınız ve bakarsınız yani bunun önde gelen bir sürü kuruluşları var ama program şöyle işliyor. Mesela ben şu an İngiltere'deyim. Farklı farklı ülkede olabilirdi bu. Yani İngiltere'de olmayıp Litvanya'da ya da İspanya'da da olabilirdim. Yani demek istediğim şey sadece İngiltere için geçerli bir şey değil bu. Tüm Avrupa ülkelerini, sanırım Amerika'ya da işliyor mu bilmiyorum ama tüm Avrupa ülkelerini hiç cebinizden para çıkmadan gezebilirsiniz. Sadece gezmek de değil, çalışıp burada bir yaşam kurabilirsiniz. Yani bana göre yurt dışına çıkmanın en kolay yollarından biri bu ve ben bunu bilmiyordum. Yani bunu bilmeyen çok insan olduğunu düşünüyorum. Yani yurt dışına çıkarken özellikle Türkleri en çok vuran şey nedir? Bence kur. Kur insanları çok vuruyor. Özellikle benim geldiğim yerde sterlin şu an kaç bilmiyorum ama dokuz altmış ya da dokuz kırk falan olsa gerek. Yani çok fazla ve çok pahalı. İnanılmaz zor bir şey. Çünkü ben buraya geldiğimde mesela yirmi pound'a bir şey almak istesem Türk lirasıyla direkt çarpıyorum istemeden. iki yüz lira oluyor. Yani bu tatile geldiğiniz bir yerde de geçerli aslında. Ama şöyle bir şey fark ettim. Eğer böyle bir projeyle gelirseniz bir süre sonra bu kur çarpma olayınız değişiyor. Yani çarpmamaya başlıyorsunuz. Çünkü aylık size gelen para sterlin üstünden oluyor ya da euro üstünden, yani hangi ülkenin para birimine, hangi ülkeye gittiyseniz daha doğrusu. Mesela benim şu an İngiltere'ye gelecek bir arkadaşım daha var. Bir de İrlanda'ya gelecek bir Berna diye bir arkadaşım var. Diğeri de Aziz. Onlar da şu an vize işlemlerine başvuruyor ve onların hepsi de E S C ile geliyor. Yani Ankara Antlaşması çok daha insanların üstüne düştüğü bir yöntem. Onun farkındayım. Çünkü insanlar iş kurmak istiyor ve çoğu kişi düşünüyor ki hani otuz yaşımı geçtim, hani başka yöntem yok. Doğru. Ama şöyle bir şey de var. otuz yaşınızı geçmediyseniz, on sekiz ve otuz yaş arasındaysanız bu projelere kesinlikle başvurabilirsiniz. Yorumlara da istediğiniz kadar sorunuz varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince onları cevaplamaya çalışacağım. Ben biraz kendimden bahsedeyim. Atacan Yesilada ismim. Hacettepe Üniversitesi'nde İngiliz Dili Edebiyatı okuyorum. Yani geldiğim yer aslında benim yaptığım şeyle bağlantılı. Yani mesela İngiliz Dili Edebiyatı okuyorum. Her ne kadar çok hoşnut olmasam da, çok zor olsa da İngiltere'ye gelmek benim için küçüklüğümden beri bir hayaldi. Yani özellikle Amerika'ya gitmek de öyle. Ki Amerika'ya gidemedik virüs çıktığı için abimle. Buraya geldiğimde hissettiğim şeyler çok farklı. Özellikle Türkiye'den farklı yaptıkları şeyler. Yani mesela insanların sabah kalkıp sabahın altı yedisinde spor yapıp koştuğunu, hava güneş açtığında köpekleriyle beraber, ailesiyle beraber bisiklet sürmeye çalıştıklarını, yani sürekli tatil düşündüklerini, bunları fark ettim. Ve benim çok ilgincime gitti aslında bu. Çünkü Türkiye'de, yani kendi açıma konuşayım, düşündüğümüz tek şey gelecek kaygısı. Gelecek kaygısı olduğundan insanların mutluluğu düşünecek zamanı olmuyor. Ve yani buraya geldiğimde sanki yani bizden bir şeyleri saklıyorlarmış ya da bizden bir şeyleri almışlar gibi hissettim. Yani çünkü bunlar da insan. Hatta belki de bizim çoğu ülkemizin insanından daha da az bilgili insanlar. Yani bizim daha çok çalışkan insanlarımız var diye düşünüyorum. Ama işte çalışkan olmak yetmiyor. Bazen fırsatları da değerlendirmek gerekiyor. Ki bu insanların elinde değil bence.
İngilizce konusunda yabancılık çekmiyorum ama size şöyle bir şey demek istiyorum. E S C projesine katılacaksanız İngilizcenizi dert etmeyin ya da farklı bir dili dert etmeyin. Çünkü mesela benim İspanya'ya giden bir arkadaşım var. İspanya'da E S C projesi yapıyor şu an ve İspanyolca öğreniyor. Nasıl öğreniyor derseniz her hafta bu program onu da karşılıyor. Her hafta İspanyolca ders veriyorlar. E S C projesini anlatayım ilk önce. Daha detaylı. Türkiye Ulusal Ajansı'nın ve Avrupa Birliği'nin yaptığı bir şey. Yani tamamen legal, tamamen geçerli bir proje. Sadece insanlarımız arasında çok ismi geçen bir proje değil. Bunun nedenini bilmiyorum. Ama insanların arasında bence lafı çok daha geçmeli ve kişiden kişiye bu aktarılmalı. Özellikle ben de bu videoyu o yüzden yapmak istedim. Çünkü ben kendim bilmiyordum mesela. Benim gibi bir sürü daha insan olduğuna eminim. Ve bu fırsatı kaçırmaktansa insanların daha böyle yurt dışına çıkma hevesi olmalı. Mesela arkadaşlarımın hepsine söyledim ben ama daha çok insana haber vermek istediğim için bu videoyu yapıyorum. Özellikle bu projelere nasıl başvurabilirsiniz kısmından bahsedeyim. Bu projeleri takip etmenin farklı farklı yolları var. Benim dediğim gibi mesela ben bu projeyi Facebook Erasmus gruplarından buldum. Erasmus artı E S C projeleri gruplarından. Ama farklı farklı dernekler de var. Google'a yazarsanız bence bunların hepsini bulabilirsiniz. Bu farklı farklı derneklerin kendi açtığı projeleri var. Nasıl işliyor onu da anlatayım. Proje yazıyorlar ve projeyi Ulusal Ajans'a sunuyorlar. Ulusal Ajans kabul ederse bu projeyi kabul ediyorlar ve sonra insanlar bu projeyi kabul ettikleri için gönüllü aramaya başlıyorlar. Gönüllü aradığında da o gönüllüyü bulunca o gönüllüyü oraya yolladıkları anda Ulusal Ajans'tan para alıyorlar. Peki Ulusal Ajans nereden para alıyor? Avrupa Birliği'nden para alıyor. Yani insan düşünüyor tabii. Neden beni bedava yollasınlar ki falan gibi düşünüyor. Ama aldıkları para ve size verdikleri para yani size göre fazla oluyor tabii. Ama onlara göre az oluyor. Yani verdikleri para işte yüzde yetmiş, yüzde sekseni falan sadece cep harçlığının. Yani buraya geldiğinizde hem aylık cep harçlığı alıyorsunuz hem de yemek alıyorsunuz. Mesela az gelebilir bazı insanlara. Neden az gelebilir? Çünkü İngiltere'de yaşam pahalı. Sadece İngiltere'de konaklama pahalı bence. Çünkü konaklamaya cidden para veriyorlar insanlar. Mesela benim kaldığım yere dört yüz elli pound vermişler. Ama tabii bu benim cebimden çıkmıyor yine. Projenin fonundan çıkıyor. Daha fazla anlatmak istediğim şey, buradayken çalışıyorsunuz. Hafta sonları geziyorsunuz mesela. Hafta içi de gezebilirsiniz tabii, o size bağlı. Yani ben biraz alışmaya çalıştığım için öyle bir seçeneğim olmadı. Ama şöyle diyeyim, cidden inanılmaz bir fırsat. Yani her türlü şekilde bana sorularınızı sorabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Yakında bununla alakalı detaylı bir video da atacağım. Nasıl başvurulur? Çünkü başvururken hem C V hem de motivasyon mektubu yazmanız gerekiyor. Motivasyon mektubu biraz çetrefilli olabiliyor. Ben yazmadım. O benim şansıma denk geldi. Projeyi şey yaptığım kişi istemedi. Ama çoğu proje istiyor. Nasıl projeye kabul alırsınız? Özellikle gönüllülük yapmış olan insanlar daha fazla projeye kabul alma şansıyla karşılaşıyor. Mesela benim arkadaşım TEGV'de çalışıyordu ve TEGV Danimarka'ya rahatça girebilir mesela. Örnek vermek gerekirse. Ee, onun dışında bu projenin Erasmus Artı adı altında olduğunu da söylemek istiyorum. Yani karışıklık olmasın diye söylüyorum bunu. Çünkü insanlar karıştırabiliyor. Yani E S C projesi özel bir proje mi? Çünkü oraya gittiğinizde nasıl yaşayacaksınız, nasıl yapacaksınız? Bir açıdan da anneleri rahatlatacak bir şey söyleyeyim. Cigna diye bir tane sigorta var ve bana Cigna sigortasını yaptılar. Ee, yani söylemek gerekirse Cigna sigortası en kapsamlı sigortalardan biri. Ve bu sigortayı yaptığınızda, yani siz yapmıyorsunuz tabii, sizi gönderen kuruluş yapıyor Türkiye'deki. İnanılmaz kapsamlı bir sigorta. Mesela ben, ben şu gözlüklerimi kaybetsem bile o gözlüğü bana karşılıyorlar. O gözlüğün fiyatını veriyorlar ya da gözlük veriyorlar.
Ama herhangi bir şey, yani ameliyat olsam ya da herhangi bir doktora gittiğimde direkt göstermem yetiyor. Ve ileride büyük ihtimalle Covid on dokuz aşısını da kapsayacak bu sigorta. Onu ekliyorlar. Her seferde güncelliyorlar. Yani inanılmaz kapsamlı, kaç bin eurolara kadar varan bir sigorta yapıyorlar size. Bu gittiğiniz her ülkede oluyor çünkü sigortasız yurt dışına çıkamıyorsunuz. Ve hiçbir şey sizin cebinizden çıkmıyor. En önemlisi bu bence. Yani cidden hiçbir şey cebinizden çıkmıyor. Artı siz üstüne para biriktirebiliyorsunuz. Yani bence bu mükemmel bir şey. Yani mesela şu an bir sürü kişi vardır düşünen, hani benim C V'm o kadar iyi değil, benim motivasyon mektubumda ne yazacağımı bilmiyorum diye. Bunların hepsini çözebiliyorsunuz. Çünkü hiçbir şey yapmadıysanız bile hayatta başvurmak size ne kaybettirebilir ki? Ya benim arkadaşlarım mesela C V'lerinde o kadar üst şeyler yok. Benim de yok açıkçası. Ama diğer mesela demiştim ya üç kişiye kalmıştık diye. Bu üç kişiye kalmıştık ve diğerleri mesela bir tane kız Amerika'da sinema okumuş. Yani bunu nasıl geçebilirim ki yani? İnsan düşünüyor. Ya ben o yüzden bitmiştim mesela moralen orada. Ama mülakata girince dedim ki hani Atacan hani sen dene yine, nasıl oluyorsa olsun falan dedim. Ve deneyince cidden gördüm ki yani bir iki üç şakayla da mülakatta karşı tarafı alabildiğimi gördüm. Yani İngilizce çok önemli değil cidden. Sadece cana yakınlığınız, gösterebileceğiniz efor ve yani cidden siz bunu yapabilecek misiniz gibi bir soru. Ki hiç de zor bir şey değil. Yani buraya gelip dokuz ay geziyorsunuz ya da on ay geziyorsunuz. Kısa dönem projeleri var, uzun dönem projeleri var. Onlar ayrı tabii. Ama şöyle diyeyim, bence her gencin deneyimlemesi gereken bir şey. Çünkü bildiğim kadarıyla Erasmus'ta size belli bir hibe veriyorlar ama konaklamanız ya da hiçbir şeyiniz karşılanmıyor. Yani hepsini siz karşılamak zorunda kalıyorsunuz. Bence bu çok kötü bir şey. Yani tabii Erasmus fırsatı çok güzel bir şey. Ben de yapmak istiyorum ama bu proje daha mantıklı oluyor. O açıdan söylemek istedim. Cebinizden para çık. Yani bence en önemli kısmı bu çünkü cebinizden para çıkması sorun değil. Ama cebinizden pound ya da cebinizden euro çıkması sorun. Çünkü insanlar parayı dokuz ile on ile çarptığında ne yapacağını bilemiyor. Yani ya da paranı nasıl yetiştireceğini ya da acil durum parası ayırabilecek miyim gibi bir şey düşünemiyor. Yani mesela ben mesela acil durum parası ayırmaya çalışıyorum hep ve ona da param kalıyor. Biraz da gezip konuşayım, böyle hep durmak olmadı. Biraz da şöyle göstereyim size. Yani özellikle farklı yerler görmek istiyorsanız, benim gibi sağdan sola geçerken İngiltere gibi bir yerdeyseniz, her iki tarafa da bakmak istiyorsanız, kültür şoku yaşamak istiyorsanız, yani farklı şeyler görmek istiyorsanız bence kesinlikle gidilmesi gereken bir şey. Ki ben kendimden biliyorum. Türkiye'deyken sürekli yurt dışına çıkmanın yollarını arıyordum. Work and Travel'a gidecektim ama Work and Travel'a gidemedim. Yani Work and Travel'a da neden gidemedim? Abimle beraber küçüklükten beri hayalimizdi İngiltere gibi. Ama virüs çıktığında ne olacağını bilemiyorduk tabii. Ne olacağını bilemediğimizden direkt bizim de yapmamız gereken tek şey programı iptal etmek oldu. Çünkü hayatında yani görmediğim bir pandemi başlamış ve Amerika'ya mı gideceksin yani? Yani gidemedik tabii ki. Gidemeyince de aslında bir süre sonra anladık ki o bizim sadece bir korkumuzmuş. Ki şu an İngiltere'de pandemi döneminde ben geldim.
Ve yani her yer açılmaya başladı. sekiz Mart'ta daha çok yer açılacak. Ondan sonraki günlerde daha çok yerler açılmaya başlayacak. Yani aslında demek istediğim o. Çünkü daha detaylı anlatmak istiyorum bunu. Sadece şu an dışarı çıkıp aklıma gelenleri konuştum. Ama umarım birilerine yardımcı olmuştur bu video. Yani benim gibi yurt dışına çıkma yollarını arıyorsanız, dışına gelip kendinizi geliştirmek istiyorsanız, aynı zamanda cebinizden hiç para çıkmasını istiyorsanız bence bu anlattığım şeyler çok yararlı. Yani en azından birkaç kişiye yararlı olduğunu düşünüyorum. Onun dışında bunun gibi farklı projeler hakkında bilgisi olanlar yazabilir. Bir sonraki videolarda daha çok süreci anlatmaya çalışacağım. Nasıl geldim, nasıl gittim. Hatta ilk videoda büyük ihtimalle nasıl geldiğimi göreceksiniz zaten kötü bir telefon çekimiyle. Onun dışında aslında bu kadar. Eğer takipte kalırsanız, abone olursanız şuradan buradan bir yerden çok mutlu olurum. Yani bunu arkadaşlarınıza atabilirsiniz. Yurt dışına gitmek isteyen arkadaşlarınıza. Çünkü inanılmaz bir fırsat bence. İngiltere'ye gelmek isteyebilirsiniz, İspanya'ya gelmek isteyebilirsiniz ya da herhangi bir farklı yere, Fransa, Paris. Alta linkleri de bırakacağım. O linklerden fırsatların hepsine bakabilirsiniz. Farklı ülkelere mesela benim gördüğüm çok şaşırdığım bir yer direkt Paris'in tam ortasında e, gönüllülük yapabiliyorsunuz. Gönüllülük dediğimde de yani diğer projelerde nasıl olur bilmiyorum ama benim projemde beni o kadar çok çalıştırmıyorlar. Yani büyük ihtimalle bilgisayar üzerinden olduğu için benim projem. Ben direkt video edit yapıp ya da hani sosyal medya düzenleme yapıp direkt geçiyorum ve hani kendime zamanım kalıyor. Onlar da bunu anlıyor. Zaten diyor ki hani biz senin gezmeni de istiyoruz. Yani çoğu proje böyle diyor. Yani ben demeyeni daha görmedim. Yani her şeyiniz karşılanarak ve arkanızda Türkiye Ulusal Ajansı olarak, Avrupa Birliği olarak e, gidiyorsunuz bir ülkeye. Yani zor bir duruma düştüğünüzde de arkanızda kimse yok değil. Arkanızda bir sürü kişi var. Direkt ulusal ajansa irtibata geçebiliyorsunuz. Gönderici kuruluşla irtibata geçebiliyorsunuz. Yani o açıdan çok güvenli bir proje. Yani sizi yurt dışına gönderip orada bırakmıyorlar. Ee, sürekli bir destek kuruyorlar. Buradayken mentörünüz oluyor, size etrafı gösteriyor. Geldiğinizde direkt işe başlatmıyorlar. Çünkü zaten siz gönüllüsünüz yani. Bu işin profesyoneli değilsiniz, müdür değilsiniz. O yüzden çok güzel bir proje bence. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Londra'dayım ben. Londra ile alakalı bir sürü şey paylaşıyorum. Hatta biraz da video bitmeden şöyle eve giderken güzel birkaç şey paylaşayım. Yani güzel dedim, yürüyorum tabii sadece ama öyle yani. Açıkçası İngiltere hakkında da biraz konuşmak gerekirse Londra hakkında özellikle. Londra inanılmaz kalabalık bir şehir. Ama bu kalabalıklığı o kadar sevdim ki. Yani Londra'nın çoğu yerine gidemedim ama istediğim yerlere gittim. Özellikle benim gibi Harry Potter sevdalısıysanız Platform dokuz üç çeyreğe gittim. Ayrıca trene binilen yere gittim. King's Cross'a gittim. Saint Pancras istasyonuna gittim. Onun dışında daha bir sürü yere gittim Harry Potter'la alakalı. Harry Potter'ın heykeli vardı Londra'nın içinde. Oraya gittim. Benim şu an oturduğum yer Warner Bros. Stüdyosu'na çok yakın. O yüzden en kısa zamanda Warner Bros. Stüdyosu'na da gideceğim. Açıldığı takdirde tabii. Açılmasını çok bekliyorum bazı şeylerin. Yani şu an açılmasa bile sadece böyle etrafta gezip yani insanların neler yaptığına bakmak bile çok hoşuma gidiyor. Açıkçası sadece İngiltere olmasına gerek yok. Her türlü bir ülkede bunu hissedeceğinize eminim. Ve yani en önemlisi anneme babama yüklenmeden kendi başıma bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Zaten Türkiye Ulusal Ajansı bunu karşılıyor. Aynı zamanda Avrupa Birliği de bunu karşılıyor.
Yani ben bundan önce derdim ki hani aa yeni devlet hiçbir şey yapmıyor mu insanları yurt dışına göndermek için falan. Erasmus dışında tabii ki. Ama yapıyormuş. Geldiğimde bunu anladım. Yani o açıdan çok iyi. Ama tabii bunu gene başaracak kişi yani başkaları değil sizsiniz. Başarmak sizin elinizde, başvurmak sizin elinizde. Bütün her şeyi hazırlamak sizin elinizde. Ki çok bir şey hazırlamıyorsunuz. Dediğim gibi bir tek C V, bir de motivasyon mektubu. Yani motivasyon mektubu da çok zor değil zaten. Bir sayfa falan kendinizi anlatan bir yazı yazıyorsunuz. Yani benim çok arkadaşım var şu an gelmek isteyen. Ayrıca onlara da işte güzel bir video olur diye düşünüyorum. Burada ne yapıyorum? Ayrıca aileme de çekiyorum bunu. Neler yapıyorum, nasıl videolar atıyorum. Ee, ileride iş vlogu gelecek. İşte ne yapıyorum? Hani böylece gönüllülüğün nasıl bir şey olduğunu göreceksiniz. Yani ağır bir iş yapmıyorum. Ağır iş yapan var mıdır? Belki vardır ama projeleri de ona göredir. Mesela benim arkadaşım marangozluğu çok seviyordu. O yüzden marangozluğu bir projeye gitti. Marangozluk yapabileceği. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla böyle video görmek istiyorsanız bence takipte kalın. Bunu tam belki böyle güzel anlatamadım. Belki karmaşık anlattım. Çünkü şu an dışarıdayım. Ama daha detaylı bir video yapacağım evdeyken. Yani o yüzden bence takipte kalın. Abone olun. Sorularınız varsa oradan da sorabilirsiniz. Tabii bu videoyu attığımda belki belli bir zaman geçmiş olabilir. Görüşürüz.